Bugün en büyük sahili ve en küçük sahili keşfetmeye çıkıyoruz. Yani bir yanda uçsuz bucaksız kumsallar, diğer yanda ise bir o kadar küçük, sakin ve huzurlu bir sahil. Günün sonunda ise en beğendiğim sahilde bir gece kamp yapacağım. Şimdi de bu büyük karşılaştırmayı yapmak için en büyük olan sahildeyim. Hazır. Çok motivasyonlu oldum. Şuna baksana, harika durmuyor mu? <laughs> Evet. Bu sahilde uçtan uca yürümek belki biraz zor olabilir ama boydan boya yüzebilirim. Ne diyorsun? Hadi lan öyle. <laughs> Çok fazla kalabalık olmasına rağmen burada kendimize boş bir alan bulabildik.
Salih.
Evet.
Kıyafetlerinle girersen akşam mangal benden.
Harbi mi?
Harbi diyorum.
Girerim ha.
Ya giremezsin.
Harbi girerim. Ayakkabılarımı çıkartacağım ha. Ha?
Yanında kıyafetin falan da yok ha.
Girerim ya, Antalya havası. Ha.
Ayakkabıları çıkartmak yok.
Hayır, ayakkabıları çıkartma. Tamam, biraz az yaparsan ayakkabıları çıkartayım, okey?
Tamam, tamam.
Tamam. Bunu niye yapıyorsun diyen olursa içerik için. Sadece teknik sorunlarımız şu ki ben balıklama atlamayı bilmiyorum. Yapabilir miyim? Hadi bismillah. Wow. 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 Gelsin mangallar. <laughs> Deniz tuz oranı iyi. Tadına biraz bakmış bulundum. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Manyak ya. Manyak, yemin ederim.
Az önce suratıma dalga çarptı. Elimde kamera varken yüzemiyorum. Başardım ben. Oh. <laughs> Görünüşe göre biraz böyle görünüyor olsam da hala Ali'nin bana bir ızgara yapma borcu var. Mangalımı bekliyorum.
Nasıldı deneyim?
Nasıl bir deneyimdi? Ah. Tuzlu. Deniz güzeldi. Sadece şu anda da kendi kişisel alanımı bulmakta sadece zorlanıyorum ve dışarıdaki sesleri de yapma amca ya. Yapma. Niye böyle bir şey yapıyor? Sadece kendime özel kişisel bir alan bulamadım. Yani buradaki belki en büyük eksi diyeceğim şey buranın kişisel bir alana yer vermiyor oluş. Çünkü gerçekten popüler bir yer ve bütün insanlar buraya akın ediyor. Evet, burası çok kalabalık. En sevmediğim noktalarından bir tanesi bu. Su da güzel. Su kötü değildi bu arada. Çok tahmin ettiğimden daha temizdi hatta diyebilirim. Ama yüzerken yani teyzeleri, amcaları birilerine çarpacakmış gibiyim yani. Gerçekten çekmekte de zorlandık. Başka insanları da kadraja koymamaya çalıştım. Ama yani siz belki de şu an izlerken etrafta çok fazla insan görmediğinizi düşünüyorsunuz ama ben tamamen onları kameraya almamak için Çok fazla açı değiştirdim. Böyle söyleyebilirim. <laughs> Hayır, insanları çekme, insanları çekme. En güzel olarak da şunu söylemek istiyorum ki bu söyleyeceğim kameranın arkasındaki arkadaşa. Mangal yapacaksın. <laughs> Acıktı. Evet, buradan bir sonraki sahilimiz olan en küçük sahile geçebiliriz. Let's go!
Şu anda küçük sahilimizdeyiz. Buraya gelmek kolay olmadı. Kolay olmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi buraya araç girişinin yasak olması. Bu durum işleri daha da zorlaştırıyor. Çünkü bu yol tamı tamına 500 metre. Ama tek sorunumuz 500 metre değil. Git gel yapmak 4 tekrarımızı aldı.
Buraya gelirken önümüze çıkan engellerden bir tanesi de
30 metre boyunda devasa ve karanlık bir tünel. Evet, şu anda o bahsettiğimiz karanlık tünelin içerisindeyiz ve burada herhangi bir ışık kaynağı yok. Güneşten başka. Tabi gece burası daha da korkunç olacak. Ve bu sebepten dolayı gece burada yürümek çok tehlikeli. Ve tünelden çıktığımız anda bizi böyle bir manzara karşılıyor. Şuraya baksana, gerçekten güzel değil mi? Tam selfie çekme bölgesi gibi. Buranın zorlu bölgelerinden bir tanesine daha geldik. Burada garip garip yerleştirilmiş bazı kaldırım taşları var ve bu patikadan çıkmak ve inmek gerçekten zor. Hele bunu 4-5 defa yaptıysanız. Ama bu zorlu süreç sonrasında gerçekten de güzel bir manzaraya, yani güzel bir sahile çıkmış oluyorsunuz.
Şu anda en küçük sahilin ortasındayım ve dalgalar ayaklarıma doğru çarpıyor. Denizin tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Mikrofonu vereyim de sonrasında da denize gireyim.
Su harika görünmüyor mu ya? Şuna baksana, çok berrak, çok tertemiz. Buraya da bir balıklama yakışır. Su harika, ne sıcak ne de tam soğuk. Suyun berraklığını size gösterebilirim.
En küçük sahile bayıldım diyebilirim. Ve kamp yapmak için de şurada çok güzel bir yer görüyorum. Bence burası kamp yapmak için harika olur.
Evet, şimdiki sıradaki cenazemiz burada. Bir adaya düştüğünde yapman gereken ilk şey barınak inşa etmek. Tabii ki biz kamp kuracağımız için bizimki biraz daha pratik olacak. Gerçekten pratik. Olmak üzere. Ah! İşte bu! Ha? Gidiş ters tarafta kaldı. Sıkıntı yok. Harika oldu. Çadırı da kurduğumuza göre şimdi sıradaki yapmamız gereken en önemli işlerden birisi de aç kalmamak, karnımızı doyurmak. Yani kahvaltı başlasın.
Rüzgar çok fazla olduğu için önüne böyle bir masa yerleştirdik ve
Artık sucuklarımız pişmeye başladı. Öf, çok fazla duman var. Vakit geçtikçe buradaki insan sayısı çoğalmaya başlıyor. Aslında sabah geldiğimizde böyle değildi ama inşallah akşam daha da fazla artmaz. Ve şu an size göstermem gereken bir durum var. Ali bu sucuk ne? Ali, Ali.
Bunlar hazır.
Evet. <laughs>
Kanka bunlar hazır.
Hazır mı? Oğlum kaldırıver.
Al kardeşim.
<laughs> Kardeşim. Yani bu mu benim şeyim kanka?
Al lan al, ciddi diyorum.
Bu mu benim bir saattir beklediğim sucuk?
Şuraya yapıyorlar lan.
Evet. Küçük sahilde ama kanka bütün yanıksıları.
Lan hepsi yanık oğlum.
Sucuğumuz pişti ve şu anda tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş kanka. Harbi çok güzel olmuş. Yanık manık ama gerçekten güzel. Yanığın tadı da gelmiyor. Şimdi biz sabah buraya geldiğimizde tabii ki burası daha sakindi. Birkaç tane insanla karşılaştık ama sadece karşılaştık yani, bu kadar kalabalık değildi. Şu anda kadraj bulmakta bile zorlandık yani. Biz burayı çok güzel diye seçmiş olduğumuz halde, hatta özellikle bazen insanlar da geçiyor ama buranın daha huzurlu olacağını düşünerekten gelmiştik ki zaten böyleydi. Sabah burası özellikle kuş sesleriyle beraber harikaydı. Şimdi böyle bu kadar kalabalık bir manzarayla karşılaşınca tabii ki bu bizi de şaşırttı. Hatta kadraj bulmak için bile şu anda bayağı bir efor harcamış olduk. Sabah geldiğimizde burası kesinlikle böyle değildi. Şu an maalesef o anki halinden eser yok. Ama olsun. Hiçbir şey Ali'nin bize yapacağı olan mangalı yememize engel değil. <laughs> Hadi Ali, közle közle közle.
Salih. Soğanı közde mi seversin?
Ha, közde olur ya, ben közde seviyorum.
Gel yap o zaman.
Köftelerden başlıyoruz. Bunu nasıl yapıyorum? Adana'ya gidek mi? <laughs> Abi çok iyi be. Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Sıcak.
Oo. Sabah oldu ve biz uyandık. Hemen kalktım ve ufak bir konuşma yapmalıyım dedim ve kötü denilebilecek şeyler oldu. Bunlardan bir tanesi benim parmağımı canavarın ısırması olabilir. Çünkü bakın bu parmağımın şişliğini görüyor musunuz? Bir tanesi gerçekten köfteyi fazla yemiş olabilir. En büyük sahili ve en küçük sahili karşılaştırdığımız videomuz sona erdi. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Son olarak bir şeylerden bahsetmem gerekirse küçük sahil en başta çok güzeldi. Sabah mükemmeldi fakat şu an gördüğünüz gibi ve akşamda olduğu gibi şu anda burada çok fazla kalabalık oldu. Çok fazla insanla karşılaştık. Sabah kesinlikle böyle olmamasına rağmen şu anda belki de aşağı inmiş olsak kendimize yüzecek yer bile bulamayacağız. Dediğim gibi sabah burası harikaydı. Kamp yapmak için de harikaydı. Yüzmek için de harikaydı. O yüzden burayı seçmiştik. Ben hala buranın çok güzel olduğu kanısındayım fakat sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bu iki günlük maceramıza ve kamp serüvenimize şahit olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hey! Abone olun.